Merhaba sevgili yengeçler. Bugün otuz Temmuz Salı, Mars günündeyiz. Bugün e, kendinizi daha fazla ifade etmek isteyeceğiniz bir gün olabilir. Sosyal gruplara katılabilirsiniz, arkadaşlarınızla birlikte olabilirsiniz. Özellikle e, bazı ortak amaçlar için e, sosyal faaliyetlere, e, grup çalışmalarına da katılmanız e, gününüzü hareketlendirecek. Merhaba, bugün otuz Temmuz Salı, Mars günündeyiz. Ay Boğa burcunda ilerlemeye devam ediyor. Sabah erken saatlerde Ay Mars arasında oluşacak uyumlu açı güne enerjik başlamamıza imkan verebilir. Bugün Yengeç burcunda gezegen yoğunluğu var. Bu gezegen yoğunluğu özellikle ailemiz, evimiz, evimiz, ailemizle ilgili geçmiş konuları veya maddi kavramları tekrar gündeme getirebilir. Öğleden sonra akşam üzeri on sekiz elli dokuzda Ay boşluğa girecek. Günün geri kalan kısmında boşlukta olacak. Ee, akşam saatleri aile üyeleriyle bir araya gelmek, ziyaretler yapmak için uygun enerjiler var. Venüs-Plüton arasında oluşacak üçgen açıda sosyal ve özel ilişkiler, e, ve özellikle bayanlarla olan ilişkilerde güçlü ve tutkulu enerjiler verecektir. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.